Arkadaşlar merhabalar. Tekirova'dayım. Bostanlı Koyu'ndayım. Buranın güzelliğini sizlerle paylaşmak istedim. Burası Tekirova Kemer. Bostanlı Koyu. Buradan denize gidiyoruz. Patikadan. Karşıda atlar otlarını yiyor, yemleniyor yani. Şöyle yürüyelim. Bu gölde kefal levrek oluyor. Levrek denizden giriyor. Hemen şurası denizle bağlantısı var gölün. Evet. Burası Bostanlı Koyu. Phaselis Antik Kent'e karşı karşıyalar bunlar. Aslında tek bir bütün ama şuradaki dağ ikiye ayırmış durumda. Hemen karşısı Phaselis Antik Kent. Phaselis. Burası da Bostanlı Koyu. Mustafa Bey, ne yapıyorsun? Gel gel. He? Yok, bozuk değil. Ben ayarlarım bunu, sen bırak. Hemen şu dağın arka kısmı Tekirova. Hemen bu dağın arka kısmına itibaren turistik oteller, tatil köyleri başlıyor. Hemen karşısı Phaselis. Hemen karşısı Tahtalı Dağı fakat çok nem var. O yüzden şu anda sisli gözükmüyor.
Ha.